Yorumlarla şarkı cevap verir misin? Nasıl bayan joining var, söylesene merhaba. Abi o soğan değil, ejder meyvesi abi, People Playground'dan çalınmış. Abi on bir bin abone özel ya da sen gibi bir video özel, yeni video gelir mi? Bir soru sorabilir miyim? Bu iksirlerden çok fazla suya koyarsak suyun rengi değişir mi ve özelliği mi? Abi osuruk kutusuna meyveler ve nükleer bomba koy, karıştır, garip bir şey çıkıyor. Abi o kapsülde meyveleri birleştir, yeni karakter çıkıyor. Çipin nasıl kullanıldığı bir video yapar mısın? Ben de aynı oyun var, buldum yükledim işte. Abi yanında birisi mi var? Şey sen nasıl kıyafetlerin rengini değiştirdin? Arkadan Mete'ye galiba bir şeyler girdi. Olsun, olabilir. Abi Squid Game kostümlerini nereden buldun? Ben ne istiyorum direkt kıyafet bölümünden. Anadolu K P G oyuncusu bu ne abi, yanlış söyledin sanki. Dım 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 kış dıpı dım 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 kış. Dım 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 kış dıpı dım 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 kış. Dım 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 kış dıpı dım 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 kış. Kurban olduğum ne kadar da sakin söylüyor. Abi nasıl yaptın bu suları? İlk yorum, İlk yorum, İlk yorum. Abi video çok güzel, lütfen devam et, bu ne efsi olmuş. Abi video süper, buna devam et, efsi oldu. Ama şimdi devam, silahların sesi çıkmıyor. Arkadaşlar güncelleme Android'e geldi. Arklar bende Melon Sandbox'ta glitch var, niye oluyor? Abi modları hangi uygulamadan yüklüyor? Anime Melon bitti, anime Apple çıktı. Abi gecenin köründe seni izliyorum. Bu seri gelsin, bu seri gelsin. Abi yaramaz çocuklar modunun ismini alsana lütfen. Yok ben de Melon Sandbox çekiyorum, ben de yaramaz çocuklar yapabilir miyim? Ben People Playground'um, Türkçe bir moderatörüyüm. People Playground'un içeriğini çalmış Melon Sandbox veya Melon Playground benzeri oyunlara yakın zamanda tazminat davası açarak oyunlarını telifle kapattıracağım. Görün bakalım. Kapatırsın. Dım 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 kış dıpı dım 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 kım dım dım kış. Dım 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 kış dıpı dım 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 kış. Dım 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 kış dıpı dım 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 kış. Kurban olduğum ne kadar da sakin söylüyor. Abi nasıl yaptın bu suları? İlk yorum, İlk yorum, İlk yorum. Kış dım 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 kış, dım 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 kış, dım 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 kış, dım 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 kış, dım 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 kış. Kurban olduğum ne kadar da sakin söylüyor. Abi nasıl yaptın bu suları? İlk yorum, İlk yorum, dım dım dım, İlk yorum, dım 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 kış, dım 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 kış.